Hepinize selamlar, merhabalar dostlar, ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Full Master bir lobi attı. Karşıdaki oyuncular da çok iyi oyuncular, tanıyorum. Ve hızlıca Grandmaster'a yükselmemiz gerektiği için hıp hızlıca kasmak istiyorum. Ve bu maçı kesinlikle kazanmamız gerekiyor. Yüksek elo tryhard bir maç olacağını düşünüyorum. Fakat elimizde Evelynn var. Karşıya göre gidebilecek en iyi picklerden birisi Evelynn'di. Evelynn gerçekten ormanı en hızlı dönebilen ve en çok kill potansiyeline ve gank atma potansiyeline sahip şampiyon ve hızlıca elo yükselmede bu şampiyonu çok güzel şekilde kullanabiliriz. Zaten şu an istatistiksel olarak da en yüksek kazanma oranına sahip jungle şampiyonlardan bir tanesi de Lee Sin'den sonra Evelynn geliyor şu anda. Gerçekten inanılmaz güçlü arkadaşlar. Tabii ki nasıl oynamanız gerektiğini bilerek oynadığınızda daha da güçlü hale geliyor arkadaşlar. Ufak bir hatırlatmada bulunayım. Son zamanlarda 750 like'ı hiç göremedik. Hep 500 alıyoruz. Canınız sağ olsun yine de ama bu videoya bir 750 like gelirse gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden atan atmayan herkese teşekkür ederim. Jungle dönüşümüz bu şekilde çekeceğiz. Q ile sonra W açacağız ikinci skill. Ve çekerken tam kurta vuracağımız sırada bunu kesmiş olacağız Smite ve W kombomuzla birlikte. Yani vakit kaybetmeden gördüğünüz gibi direkt kurtlara başladık. Bu da ormanı çok hızlı dönmemizi sağlıyor. E'miz bize arkadaşlar hareket hızı veriyor kullandığımızda. O yüzden bir şeyi öldürürken atıyorum ki E'yi diğer camp'e daha hızlı ulaşabileyim. Buradan minik hareket hızları kazanıyoruz. Bu minik hareket hızları sayesinde totalde 3-4 saniye kadar daha hızlı jungle'ı dönmüş oluyoruz arkadaşlar. Bu da gerçekten elzem bir taktiktir. Uygulayabilirsiniz. Artık bu arada First Strike giriyorduk. İlk vuruşunu zayıfladığı için artık ben elektrik ver giriyorum. Ve maç sonunda elektrik ver hasarını özellikle göstermek istiyorum size. Genelde 3-4K bandında vurabiliyor. Tabii ki oynadığınız oyuna göre değişir. 2K da vurur. Fakat First Strike'tan daha fazla vurduğuna emin olabilirsiniz. Sadece onda tabii ki ekstra gold kazanıyorsunuz. Bunda öyle bir durum yok. Evet, hiç bulaşmayalım. Hızlıca resetimizi alalım. Çünkü Lucian Nami'nin early game ile karşılaşmak istemiyorum. Gerçekten çok güçlü bir bot lane. Lucian Nami'yi yenebilen çok nadir botlar var. Bir tanesi Ezreal Lux'tır.
Dilim çok işe yarar.
Matchup bilgisi de verelim yavaştan.
Büyü yaparken.
Ezreal Lux yeniyor. Lucian'ın counter olan Caitlyn yanına da düzgün bir support laning'i de yenebiliyor. Fakat çoğu lane'e tokat manyağı yapıyor. Lucian Nami gerçekten çok güçlü. Evet, First Blood'ı verdi bizim çocuk. Koşalım, biz de bir dönüş skoru alabilirsek alalım. Ultisini basmış. Evet, gidelim. Kill'imizi alalım. Bizim için çok değerli bu kill'ler. Evet, minyonları da birikti. Ve bizim çocuk freeze atma şansı olacak. Şöyle biraz gezdirdim. Burada base atalım. Şey de çıksın.
Çocuğumuzu da ama şey kötü oldu ya. O vurunca şimdi bizim hareket hızımız kırılacak. Evet, base'de. Böyle bir şey var. Mesela Herald'a attınız, base attınız. Herald gitti bir tane minyona vurdu. Base'den çıkarken arkadaşlar böyle bir sorun yaşıyorsunuz. Hareket hızınız kırılıyor. Bunun remake'i 5 saniyede falandı. Yanlış olmasın, tam hatırlamıyorum. Yani bayağı bir zaman kaybettiriyor. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş geldik. Yapacak pek bir şey yok. Ultimiz var. Ultimizde kill alalım. Arkadaşlar Evelynn'de vereceğim en önemli ama en en önemli taktik şudur sizlere. Farmdan düşmeyin. Kill alamasanız bile sorun yok. Farmdan düşmeyin. Bakın sadece jungle dönseniz bile jungle'ı çok hızlı şekilde temizlediğiniz için zaten karşı jungle'ın önüne geçeceksinizdir. Bu da sizleri çok öne atacaktır zaten. Kill alamamanız sorun değil. Fakat sürekli kill koşturup hiçbir şey çıkartamazsınız. O zaman oyunu kaybettiğiniz anlamına gelir. Ve Mundo diyor bir deneyebiliriz. Fakat Lilia biraz sorun olabilir. Evet, vuralım biraz. Güzel. Lilia da geldi. Arkadan Mundo'yu çıkartabiliriz. Evet, tam çok istediğim gibi oynadılar ya. Tam istediğim gibi. Lilia'nın ultisinin olmadığını biliyordum. Urgot'a attığı için. Ve bu şekilde gayet iyi Lilia'nın flash'ını da alarak kill'imizi çıkarttık. Güzel bir başlangıç bizler için. Fakat Urgot için değil arkadaşlar. Urgot biraz kötü başlamış oldu oyunda. 0-2. Kill'lerin birini de Mundo almış. Zaten First Blood'ı almıştı. Diğerini de Lilia aldı. Neyse ki dönüş skorunu iki defa sağladık burada. Ama bizim biraz daha böyle düşürmemiz gereken oyuncular var. Bunlardan bir tanesi de Alonso. Late game'de gerçekten acıması insafı olmayan bir şampiyon. Böyle çok önde götürüyoruz maçı. Karşıda böyle 1-0 falan bir Asol oluyor. Adam late'e ulaştığında taşıyor abi maçı. Ya late'e ulaştığınızda Asol mid gerçekten can yakıyor. Mesela kraliçe tacı alacak. Ondan sonra ben skillimle tek değmeyecek benden. Öyle bir sorun da yaşayacağız. Evet, burayı bir kesebiliriz. Evet, Yuumi içime geldi. Evet, Yuumi'nin benimle oynadığı senaryoda zaten bayağı güzel olacak. Hadi be. Of, bir can kaldı. Evet. Arkada da Lilia var. Tamam. Burayı bırakalım. Şeye gidelim hızlıca. Alametimizi alalım. İlk alamet alıp oradan bir gold topladığımızda ya arkadaşlar özellikle tek atma bakın. Lich'inizi bitirin bir. Sonra da bir Rabadon'uzu alın. Sonra tek atmaya başlayacaksınız zaten karşı rakip oyuncular. Fakat bu maç ebedi küreden önce bir Morello bitirebiliriz. Çünkü karşı takımda Nami ve Mundo var arkadaşlar. Çok büyük can çalma etkileri meydana getiren şampiyonlar. Çok güzel. Burası çok güzel. Evet, bir aldık. Şu arkaya gidelim. Gelin. Evet, Yasuo hızıma yetişemedi. Bu arada Yuumi benim içime girmiş olsaydı orada bir 2'de 2'miz vardı yalandan. Neyse ki dönüş skorlarını almaya devam etti bizim takım. Nami'yi düşürdüler. Samira oradan kurtulsa da. Pardon, Asol kurtulsa da.
Evet, kötü değil. Alameti alırız. Ejderi sallarız. Çünkü resetimiz yok. Sorun değil. 1200 gold'umuz var. Şimdi bir de buradan kazıdığımız zaman ilk kule gold'unu bayağı güzel olacak. Evet, Yuumi bölmedi altınımı. Teşekkür ederim. Hatta hiçbiri bölmedi. Gördüğünüz gibi 2300 gold'umuz oldu. Gold'umu bölmemeleri gerçekten çok iyi, takdir ettim şu an takımımı. Ama Yasuo ile Pire herhalde bunlar sürekli Yasuo'nun içerisinde <laughs> geziyor. Biraz da bana gelmesi lazım. Bu şekilde olmaz. Alacağım seni. Bir Rabadon'umu bitireyim. Ben seni çatır çatır alacağım içime. Evet, hiç ejdere gitmeyelim. Alıyorlar çünkü. Boşuna vakit kaybetmeyelim. Belki bir Mundo'yu ayıklayıp yukarıdan biraz kule barikatı kazabiliriz duruma göre. Arkadaşlar bu sezon hakkında ne düşünüyorsunuz bu arada? Biraz eşleştirme sistemiyle oynamışlar. Ya bunu fark ettim. Biraz daha farklı. Nasıl oynamışlar bilmiyorum ama bir tık daha farklı. Önceki sezonki gibi bir hissiyat vermiyor. Önceki sezon daha düzgündü gibi hissettim ben. Sizin düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyorum. Genel bir değerlendirme alırsam bu konudan da sizlerden çok güzel olur benim için. Teşekkür ederim şimdiden. Abi Yuumi'yi dive'ladılar ya. Ama ölmedi. Nasıl kesemediler Yuumi'yi 3 kişi? Şimdi 3'ü de öldü ama. Ben geldim. Evet, Lilia kucağıma doğru geldi. Evet, güzel. Lucian'ı da keseceğim. Evet, ultim var. Sorun yok. Evet. Erikleri yedi ama direkt çıkarttık kendimizi. Abi şimdi en sevdiğim olaya başlıyoruz. Rakip jungle'ı. Ellerimizi ovuştura ovuştura kesiyoruz böyle. Çok keyif alıyorum bundan ya. Abi şu an adam gelecek. Blue side'ında en önemli 300-400 gold alacağı ve buff alacağı şey yok. Sonra Scuttle'a çıkacak. Scuttle yok. Scuttle da minimap'te gözükecek adam için. Yani üzücü. Sonra gideceğiz red side'ına bakayım belki diyecek. Red side'ım yok. Bu base'den direkt blue side'ıma koşsa blue side'ım yok. Gerçekten adam için kötü. Bizim için iyi. Rabadon'umuz bitti şimdi. Yuumi'yi almak isteyeceğim içime. İnşallah gelir. Gelirse gerçekten yok ederiz. Ya çok bozuk. Bozuk olmasının sebebi bakın 8300 gold'umuz var. Adamın 4600. Bozuk olmasının en büyük sebebi yani zaten Evelynn görünmez. Yuumi'yi de içinize aldığınızda iki tane görünmez yaratmış oluyorsunuz map'te ve bu şekilde rakip takımın içinden geçiyorsunuz. Yuumi yüzde olarak AP verdiği için pasifinden dolayı bize gerçekten inanılmaz hasarlar atabiliyoruz. Buraya yeni bir totem de bırakalım. Şimdi gelenin midde oynayacağız ya artık rakip takıma tek atma zamanımız geldi. Bir de Morello bitireceğiz de daha. Evet, şöyle bakalım. Kim çıkarsa karşımıza canına okuyabiliriz arkadaşlar. Şu an çok güçlüyüz. Evet, geliyor. Kim geliyor? Evet. Selam verelim. Çok iyi ya. Çok keyifli işte bu ultileri atmak. Evet, Nami'yi de alalım. Triple kill. <laughs> Gayet iyi. Abi çok iyi şampiyon ya. Yuumi bana gelse keşke ama.
Tamam, kuleyi açarız biz de. Derken Mundo bana ölmeyi tercih etti. 4 kill aldık. Gayet iyi. Duo presini bırakıp Yuumi bende gezmesi lazım. Bende gezerse artık daha da yok ederiz. Gitme gitme gitme, gel blue vereceğim sana. En azından dinliyor. <laughs> Abi Yuumi'yi banlayın ya da alın arkadaşlar. Yani çok saçma. Bir şampiyonun içine giriyor, oyunu kazandırıyor. Gerçekten hani kompetitif dediğimiz arenada belki de çok güçlü olmayabilir. Fakat solo queue'nun en taşıtıcı şampiyonlarından birisi. Şu an ben mesela 9-0-2'yim eyvallah ama 10-10.5K'da gold'umuz olmuş bu arada dakika 9'da. Ya 5-0-3-1 falan olsam da şu anki gücüme eriştirir mesela. Şu an mesela 9-0-2'yim, 15-0 gibi oynayacağım Yuumi içime gelirse. Bana gelir misin? Yuumi gel, dava ederim seni. Abi adamı çağırıyorum gelmiyor, neyse. Bak bende olsa atlayacağım, tek atacağım adamlara. Gelir misin bana? Heh, sonunda ya. Abi yani tamam piren olabilir o ama oyun kazanmak istiyorsak benim içimde kalacaksın bu şekilde. Ben de gideceğim adamlara tek atacağım. Evet. Birinci kurbanımız direkt üzerimize kendi isteğiyle geldi. Devam edelim. Abi ava çıkacağız şimdi, ava. Gerçekten bu maç dakika katkısını yakaladık. Güzel, 10 üzerinde 12'yiz. Aa, Lilia ve Blue saydı. <laughs> Abi üzücü üzücü. Tamam güzel. Blue side'ını tekrar temizleyeceğim. En keyif aldığım işi yapıyorum şu anda. Asole falan şurada. Evet, Nami bizi gördü ama şöyle bir bakalım. Evet. Abi çok iyi. Ultiye elini kaldırırken havada atlayıp tek attık ona da. Gidelim ejderimizi alalım. Blue side'ını temizledik. 3 tane kill aldık. Yani gerçekten inanılmaz ya. Bayağı keyif alıyorum ben bu şampiyonu oynamaktan da. Çok maçımız var bu şampiyonla, artık sıkıldım. Bu sezon çok oynamadım Evelynn. Oynasaydık biraz daha hızlı yükselirdik ama serice en üst Elo'dan en iyi maçları izletmeye devam diyoruz. Hızlıca kasıyoruz dostlar. 12.600'de gold. Adamları 2'ye 3'e katlamışız. Daha ne yapalım? Morello'muz da bayağı üst düzeyde. Şu an red'i aldıktan sonra bayağı saçma hasarlar atacağız bu arada, göstereyim. Abi bir canı kaldı. Red ona düştü. Neyse. Düşsün. Bir şey olmaz.
Yükselecek. Bundan eminim.
Ya red de güzel olurdu tabii ki. Çünkü düz vuruş da atıyorum ben. E düz vuruş Q bastığımızda. Evet. Asol'ü kesebiliriz. Evet. Asol'ü alacağım oradan.
Evet, flash attı ultimize. Tamam. Tamam, ben seni alacağım. Aa, sen ona vuruyorsun ha. Flash'ın olmamasına <laughs> rağmen ona vurdu. Biz de onu hatasının bedelini canıyla ödemek zorunda kaldı arkadaşlar. Evet, bizim çocuklar Nash diyor. Siz alın, ben bir kill kovalayacağım. Kim var buralarda bakalım. Evet. Evet, Lucian yine üzerimize. Abi Lucian nasıl beceriyor bilmiyorum. Yani istese görse yapamaz bu kadarını. Ya üzerimize üzerimize atlıyor yani. Evet, Nami, Nami, Nami. Gel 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 gel. Ah be, geçmedi buradan. Tamam, geliyorum geliyorum. <laughs> Biraz trolledik burayı arkadaşlar. Normalde yapmamanız gereken şeyler bunlar. Takımınıza yardım edin Nash alırken. 13.700 okey. Bunu da alalım. Sonra çok daha farklı şeyler konuşacağız. Base'den sonra. Adamlara da çok daha farklı şeyler yaşatacağız. Gel bakalım. Evet, roket kemerimiz var fakat flash'ımız yok. Ama şu an ultisiz bile çoğu insanı kesebiliriz. Ultisiz bu şekilde keseriz arkadaşlar. <laughs> Onu da göstermiş olayım. Lilla bana ölmemek için intihar etti Yasuo'ya. Ama ölmedi. Evet. Abi kesemedik ya. Kesmeyi deneyeceğim. Abi hepsi çıktı. Gerçekten başaramadık abi bu sefer. Evet. Biraz aceleci davrandığımızı düşünüyorum. O yüzden alamadık killleri. Ama yine de ayıklayabildiğimizi ayıklayacağız buradan. Evet, Lilla çok öne çıkıyorsun ya. Ya gerçekten unutuyor herhalde. Öne çıkıyor. Yasuo'yla mı savaşacağını düşünüyor? Ne yapıyor bilmiyorum ama. Ya ultisiz şu an herkesi kesmeye gücümüz, bileğimizin gücü yetiyor. Ulti ile de Mundo'yu falan kesebiliriz şu an. Evet Nami, çok uğraşmayacağım seninle, açacağım ben kulene. Evet, kaldırabilirsin. Pek sorun olacağını <laughs> zannetmiyorum. İnhibitörümüzü aldık. Ya bir resete de düşmemiz gerekecek. Rakibinde Blues çıkıyor şimdi, gözüm de oraya kayıyor. Bir yandan da böyle suikastçıyız. Birkaç daha suikast atalım diyorum ama şu görüş sıkıntı ya burada. Onu almadan oynamak zor burada. Evet, Mundo. Mundo'yu kurtarmaya gelen olur mu diye bakıyorum ama kimse gelmedi. Ya Mundo'yu kurtarmaya birisi gelirse onu keserim diyecektim. Ama kimse gelmedi maalesef. Evet. Evet Lilia. Çok iyi. Ultimi attım ama biraz yamuk attık. Hakkınızı helal edin dostlar. Bayağı eğleniyoruz ya bu maç. <laughs> 17-0-2 olduk yani. Beni bir kesseler Rabadon atacak adamlara. Yuumi bana gel, gitme işte başka bir yere. Ne işin var başkalarında?
Morello'yu alalım ya. Morello'yu bu arada şeyden önce alacaktım. Unuttum.
Ben dahil.
Aslında Ebedi Küre'den önce bitirmek gerekti. Ama ben Vadi Yaran'ı falan da bitirdim yani artık. Neyse. Zaten kesebiliyoruz. Pek can yenilemeye vakitleri kalmıyor. Full build bitiririz herhalde bu maçı. Dakika daha 15. Vaktimiz de var.
Hiç yakışıklı bir yabancının
Evet, Mundo'ya ne kadar hasar atabiliriz? Ama arkada çok güzel bir Lilia'mız var. <laughs> Evet, Lucian'ımız var. Onu da keserim de. Flash'ımı vermeye gerek yok. Gerçekten Mundo'yu keserim bu arada arkadaşlar. Şu an kesemiyor gibi hissedebilirsiniz ama bir hasarımı atacağım, görün bakın. Mundo'yu nasıl yamultuyoruz. Evet, geliyor. Arkadaşlar aynen bu şekilde yamultuyoruz. Alevde çıktı. Bizim çocuklar alsın ya, ben kill kova. <laughs> Ya şunu normal maçta yapmam bunu da, biraz rakibe kalın geldik. Abi ölmedi ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz ya. Nasıl ölmedi bilmiyorum. Neyse, burayı daha fazla trollemeye gerek yok. Alev ejderini bizim Yasuo'ya bıraktık. Adam off tank Yasuo yarım saatte keser o ejderi. Dakika 17 olur. Kadim çıkar falan yani. O yüzden hiç gerek yok. Dakika 17'de ejderler siliniyor dostlar. Biz de base'imizi atalım. Morello'yu bitirelim. Gerçek hasarlarımızı atalım şöyle. 18k gold. Adam o 9k adam. Of, çok kötü şeyler yaşattık ya. Böyle Evelynn oynayınca böyle olabiliyor dostlar işte. Evelynn gerçekten. Mesela Lee Sin'de yine yaparsınız tabi de. Bu kadar yapamayabilirsiniz. Bu kadar hızlı tekler atamazsınız.
ışığında
Abi almıyor Yuumi. 50 defa adamın üzerine gösterdim. Al şunu dedim. Ben almayacağım, teşekkür ederim. AFK'ymış evet. Tekrar bağlantıya geldi. Adamın günahını aldık. Ya oraya her yere atmışlar şu totemi.
Sıkılmalarına izin
Evet, yılanlıyoruz. Evet, bizimkiler Neşe vurmuş. Aman Neş'i de çaldırmasak iyi olur. Evet, birini çıkarttık. O düşmedi ama neyse ki sorun yok. Şimdi o Neş'i çalmaya gelecek Lilia. Lilia'ya şöyle Lilia'yı çıkartalım arkadan.
Kendimden geçecek.
Evet. Aynen bu şekilde. Asol sana da bay bay çekelim. Evet, hatta şu an bizim çocuklar Neşe aldı mı? Evet aldı. Biz de oyunu bitirmeye gidelim. 21-06 gibi bir skorla maçımızı kapatacağız. Arkadaşlar yani gerçekten güzel maçtı. Bu arada bugün Tolga'nın videosuna da duo video çektik Togi VR'ye arkadaşlar. Gidip oradan da maçı izleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Es geçmeyin. Gayet güzel bir maç oldu. Dediğim gibi Tolga'nın kanala 10.000 yapmak üzereyiz. 10.000 abone, Tolga'ya da bir destek çıkarsanız sevinirim. Togi VR 2 ile sonu arkadaşlar. Evet, 12 damga gayet iyi.
Evet, hasarımız 51K'da vurmuşuz. Elektrik verdi, 3600 vurmuş dostlar.